Jax. Şila Jax. Jax. Ya kurulan. Kurulan hadi. Gel kızım. Gel hadi. Şila hadi. Hadi aşkım ama. Hadi ama aşkım. Kaşınıyor, kurulanıyor. Kurulanıyor köpek.
Kurulan
Daha ıslak. Korktu ya, kıyamam makineden korktu.
Tara hemen.
Tararken bak videosunu çekebilir miyim? Ay, sinir mi kaptı bu çocuğu? Bu çocuğu sevgi kapmış.
Tuvalet yalnız var ya leş gibi ıslak köpek kokuyor. O kadar şampuan kullanmama rağmen dolu boca ettim üstüne hayvanı. Gel. Hı. Gel gel gel.
Ben de bir, ben de bir şöyle bir şey yapmak kazansaydım keşke.
Ne gibi?
Senin elindeki şeyi böyle birazcık.
Gel sürt.
Ha? Sen o sırada kameramı tutabilir misin? Şey çekiyor mu video?
Hı. Çekiyorum, seni de çekiyorum.
İşte kızım, hayır hayır hayır. Eğlence yok. Eğlence yok. Şşş. Yeterli bu kadar.
Al bakalım.
Tamam. Kaptım. Küçük bebeğim malikanesinde uyuyor.
Ne çabuk kurudun sen eşek sıpası.
Bakar mısınız? Çok şeker. Yerlere sürtünmesi çok kolay.
Hı hı.
Ay keyfini yerim. Bu ne keyiftir yahu. Ya bu ne keyiftir. Bu ne keyiftir hala. Hala anlatır mısın bu ne keyiftir?
Vallahi bilmiyorum, şu an halinden memnun gözüküyor hayvan.
Hem de bayağı.
Hı hı.
Bir de oyuncak koysaydın daha da sakinleşecekti köpek.
Aksine kudurmaz mı oyuncakla? Kuduruyor.
Hayır, oynar orada. Orada oynar oynar oynar. Sen de o sıra ısırır ısırır oyuncağını. Sen de o sırada böyle köpeği köpeği yıkayabilirdin.
Hı. Yo, çok uslu durdu. Pıstı kaldı hayvan, yazık. Hı.
Ay, ay kızım. Kuçum kuçum kuyuya bak. Ay.
Görünmüyor kucum kucumlar. Evet, burada kucum kucum. Şimdi kucum kucum kucum. Yumuşacık. Gerçekten şeker. Hala gerçekten doğru söylüyorsun. Gerçekten şeker.
Çok şeker.
Hemen kendim göstermeye gidiyorum.
Değdi değil mi kız o kadar şeker yapmaya?
Kendim görünüyorum.
Eşek.
Ee, tamam merhaba. Evet, şu an size değişik görünebiliyorum çünkü aynaya bakıyorum. Geldiniz.